Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Y sesini öğreneceğiz. Önce bu sesle ilgili heceleri, kelimeleri, daha sonra ise metinleri görüyor olacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle Y sesinin nasıl yazıldığını bir hatırlayalım. Hem büyük Y hem de küçük Y sesini hemen bir tekrar edelim sizlerle beraber. Öncelikle yukarıdan başlayıp küçük yana doğru bir çizgi indiriyorum. Daha sonra aynı çizgiyi tam tersi yönünde yapıp çizgimi aşağıya doğru indirip büyük Y sesimi elde ediyorum. Şimdi aynı şekilde yine büyük Y seslerimizi hemen yapıyoruz. Küçük y sesine geldiğimizde ise hangi aralıkta olduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu aralıkta ve kuyruğu varmış gibi düşüneceksiniz. O zaman ne yapalım? Aralığımıza dikkat ederek aşağıya kuyruk indirelim ve küçük y sesimizi tamamlayalım. Şimdi ise burada bir tane büyük, bir tane küçük y sesimiz var. Biz de hemen büyüğümüzün yanına bir tane küçük, bir tane de büyük y sesini ekleyelim ve artık hemen hecelerimize bakalım. Hecelerimize geldiğimizde hecelerimizdeki sesler çok hareketliydi ve bazen yer değiştirebiliyorlardı. O zaman bir bakalım hemen. Ey, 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 ay, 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 i, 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 i. Sondaki sese dikkat ediyoruz. Oy, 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 uy, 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 üy, üy, üy. Şimdi bu sesler dans etmeye karar vermişler ve artık yer değiştirme zamanı. Ye, ye, ya, ya, yi, yi, yo, yo, yu, yu ve son olarak yü, yü. Hecelerimizi hızlıca okuyorum. Ey, ay, i, oy, uy, üy, ye, ya, yi, yo, yu, yü. Hemen bu hecelerle kelimeler oluşturmaya başlayalım. Önce siyahları, sonra kırmızıyla yazılanları okuyorum. O, ya, oya, o, ya. Özel isim olduğu için baş harfi büyük. Oya. Uyu, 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 uyu. O, A, O. Bazen A ile O karışıyor değil mi çocuklar? O zaman ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Kuyruğu burada biraz ince kalmış. Ayna, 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 ayna. Şimdi ise O oldu. Oyna, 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 oyna. Hemen devam edelim. Yeme, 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 yeme. Oyun, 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 oyun. Ayak, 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 ayak. Yemek, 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 yemek. Yatak, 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 yatak. Oktay, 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 Oktay. Özel isim olduğu için baş harfini büyük yaptım. Hemen diğer kelimelerimizle devam ediyorum. Bu kelimelerimiz üç sesten oluşan kelimelerimiz. Kay, kay, tay, tay. Eğer zorlanıyorsanız önce baştaki iki harfi, yani şu şekilde tay, tay şeklinde okuyabilirsiniz. Tüy, tüy, tüy. Ney, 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 ney. Yem, yem, yem. Yol, yol, yol. Yak, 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 yak. Yan, yan, yan. Yün, yün, Yük, yük, yük. Hemen okuyalım. Kay, tay, tüy, ney, yem, yol, yak, yan, yün ve yük kelimelerinde okuduk. Sizler de videoyu durdurup okumayı lütfen unutmayın diyoruz. Ve hemen bir sonraki kelimelerimize geçiyoruz. Tüylü, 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 tüylü. Kolye, kolye. Hemen yazalım. Kolye, kolye. Kamyon, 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 kamyon. Kaymak, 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 kaymak. Kaynak, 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 kaynak. Ayten, Ayten özel isim olduğu için baş harfi büyük. Ayten. Koyun, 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 koyun. Maymun, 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 maymun. Leylek, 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 leylek. Ayla, Ayla. Hemen ismimizi de yazıyoruz. Ayla. Devam edelim, öğrendiğimiz kelimelerle cümleler oluşturalım. Oktay, uyan, uyan, oyun, oyna. Oktay, uyan, oyun oyna. Oktay, Oktay, uyan, oyun, oyna. Oktay, uyan, oyun oyna. Oya, tüylü, tüylü, kolye, kolye, tak. Oya, tüylü, kolye, tak. Oya, oya, tüylü, tüylü, kolye, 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 tak, tak. Kaya, kaya, yeni, yeni, oyunu, oyunu, anlat, anlat. Kaya, yeni oyunu anlat. Hemen devam ediyorum cümlelerimle. Oya, oya, yün, yelek, yelek, yolla. Oya, yün yelek yolla. Hemen cümle başında olduğum için ve özel isim olduğu için büyük harfle başladım. Oya, yün, içimden heceliyorum. Yelek, Hangi sesleri duyduğumu kafamda hayal edip yazıyorum. Yolla, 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 yolla. Aykut, Aykut, kamyon, kamyon, ile, ile, oyna. Aykut, kamyon ile oyna. Hemen yazalım. Aykut, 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 kamyon ile, kamyon ile, ile, oyna, oyna. Aykut kamyon ile oyna. Eymen, Eymen, Leyla, Leyla, ile, ile, yemek, yeme. Eymen, Leyla ile yemek yeme diyoruz ve artık metinlerimize geçiyoruz. Oktay, Oktay, koyunu, koyunu yakala. Oktay, koyunu yakala. O kamyon, kamyon, yem yüklü. O kamyon yem yüklü. Eylül, Eylül, yeni, yeni, kolyeni, kolyeni tak. Eylül, yeni kolyeni tak. Kaya, kaya, uyan, uyan, yatakta, yatakta, uyu, uyu. Oya, oya, kay kay ile oyna. Oya, kaykay ile oyna. Hemen metnimi değiştirdim. Sizden isteğim, ben bu metni okuduktan sonra sizler videoyu durdurup en az üç kez bu metni okuyorsunuz. Ardından tekrar videoyu geri alarak ben söylüyorum, sizler defterlerinize dikte çalışması yapıyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Uyku, uyku. Aylin uykulu mu? Eymen uykunu iyi al. Anne okula uykulu yollama. Yekta yatakta uyu. İşte bu metni sizler de en az üç kez okuyorsunuz. Artık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.